Aşama aşama gideceğim arkadaşlar. Nasıl yapıldığını, neler yaşadığımı sizlerle paylaşacağım. Söz vermiştim bu şekilde hareket edeceğimi. Öncelikle videoyu beğenip zil sesini açarsanız çok sevinirim. Çünkü videolarım size sağlıklı gelmesi için bunu yapmamız şart. Selam arkadaşlar. Skyjet'imize şimdi de Maxen topcase ekledik. Topcase arkadaki bir şu kutucuk oluyor. Ee, bilmeyenler için. Şimdi bir arkaya oturacağım. Topcase nasıl rahat ediliyor mu? Bir deneyeceğim. Çünkü arkadaki bu full aldık biz bunu. Arkadaki kişi de rahat edebilsin diye. Süngerli oluyor. Arkasına yaslandığı zaman koltukta gidiyormuş hissi veriyor mu vermiyor mu bir görelim. Arkadaşlar arkadaki sünger çok rahat. İnşallah daha sonra da bir şey olmaz. Yol videoları falan da yapacağız zaten bununla ilgili. Ee, iyi ki full olanını almışız. Full olanını almasak çünkü arkadaki kişi e, rahat edemez. Şimdi e, nasıl açılıyor, nasıl kapanıyor onu göstermemişler. Onu göstereceğim. Evet, benim kaskım bu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunun yanına koyduğum zaman bu yarım bir kask. Şöyle tam bir kask olmuş olsaydı şöyle olurdu. Ben bir kask daha alacağım. Çünkü hem kendim için hem arkadaki artçı için, yani arkadaki kişi için güvenlik önemli olduğu için. Onu da buraya koymuş olsam iki tane kask hazırda bulunacak. Şimdi bir kapatalım arkadaş. Şu plastikleri falan arada bir yağlamak lazım ki Yıllar içinde evsafını kaybetmesin. Ee, biz de arkadaşlar yani parayı kolay kazanan insanlar değiliz. Sonuç itibariyle e, yani artık Türkiye'deki şartlar belli olduğu için malımıza iyi bakmamız lazım. Şimdi kilit kısmına geliyorum arkadaşlar. Şu pull, pull yazan yere bu sefer şöyle, bir dakika olmadı. Şimdi kilit burada. Tamam. Aa, bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Bunu şöyle yapacağız. Bunu ileriye ittireceğiz. Sonra bastıracağız arkadaşlar. Bakın hani numara falan değil. Yani ee, gerçekten şöyle de çevirdiğim zaman kilitleniyor. Tekrar yapalım. Ben de ilk defa sizinle beraber yapıyorum. Çektiğim zaman açıldı arkadaşlar. Şimdi tekrar kilitleyeceğim. Pratiğimi yapmış olurum ben de. Şunu şöyle ileri ittirdim. Bastırdım direkt. Sonra böyle kilitledim arkadaşlar. Şu anda açılmıyor. Bir daha deneyeyim. Kilidi taktım. Çevirdim, açıldı. Şunu şöyle yukarıya çektim arkadaşlar. Şunu da şöyle öne doğru çekeceğim. Açılacak. Açıldı. Bir daha yapayım arkadaşlar. Bir dakika. Bunu böyle ileriye ittirdim. Direkt arkadaşlar. Sonra kilitledim şimdi. Şimdi açtım. Şöyle çektim arkadaşlar. Şu anda açıldı. Bu kadar basit. Öğrendik ya. <laughs> Vallahi billahi. Şimdi şeye bakalım arkadaşlar sizlerle beraber. Anahtarı aldım arkadaşlar. Açık kalsın. Mesela bir dakika, bunu biraz sonra yapalım. Şu üstteki arkadaşlar şeye de mesela böyle buraya böyle bir lastikli bir şeyler takıp buradan işte e, bir şeyler bağlayabilirsin. O da çok iyi bence. Yani sağlam duruyor gibi. Şimdi bunların videosunu çekeceğiz. Sallantı videosu falan filan olacak. Şuna basıyorum arkadaşlar. Bayağı heh, açıldı. Al arkadaş bunu böyle. Ama şey oldu, bir dakika.
Bir dakika arkadaşlar. Yerinden çıktı. Şöyle alıyorum arkadaşlar. Böyle. Oh, çanta gibi eve çıkar bunu. Dükkana götür. İstediğin yere götür. Bu şekilde arkadaşlar. Tekrar koyayım. Yerleştirme kısmına geldik arkadaşlar. Şurada iki tane delik var arkadaşlar. Bunu bakın. Sonradan göstermedi olmasın. İki tane damak var burada. İki tane damağı şöyle getiriyorsun. Tak oturtturuyorsun. Sonra şu arkada bir e, kilit gibi bir şey var. Bu çok güzel bir mekanizma yapmışlar. Şöyle tak sesini duyacaksınız arkadaşlar. Şu anda kilitlendi. Şu anda kilitlendi arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar biraz e, anlatabildiysem ne mutlu bana. Elimden geleni yaptım. Maxen'in yine videosunu çekeceğiz. Sallantı videosu, yol videosu olacak. Ama şimdilik bu kadar diyelim. Hepinizi çok seviyorum. Nereden aldım kısmında arkadaşlar, Maxen'i arkadaşlar e, N on bir üzerinden aldım. E, ne kadar aldım? iki bin beş yüz liraya aldım arkadaşlar. E, ve e, üç bin, iki bin beş yüz o bantta değişiyor fiyatlar. Videomu motorcu arkadaşlarıma e, selamlar iletmek istiyorum. Videomu beğendiyseniz motorcu arkadaşlar, e, dostlarım, e, beni takip etmeyi, paylaşmayı ve videoyu beğenip e, altına da yorum yaparsanız selam falan deyin. Motor nasıl falan deyin, cevap veririm yani. Ulaşılmaz bir insan da değilim. Hepinizi çok seviyorum. Zaten Skyjet'in üzerinde şöyle delikler var. Şöyle göstereyim. İnşallah ona tutturabiliriz. Şöyle de Maxen ee, case'imizin, top case'imizin üstünde şöyle kare kare yerler var. İçinden çıkan cıvatalar şu şekilde. Tam buraya oturacak şekilde şöyle göstereyim. Tak buraya oturuyor arkadaşlar. Şimdi ben montajı yapıyorum. Alttan da şöyle e, inşallah tam denk gelecek. Zaten gelirse gelmezse ben sizle paylaşabilirim. Ee, şöyle vidaları falan içinden çıkıyor. Çok iyi sabitlemem lazım. Ses yapmaması lazım. Daha sonra yaparsa sizlerle yine paylaşacağım.
Şunlar var ya arkadaşlar, oynamasını engelliyor. Çok güzel vidalar kullanmışlar, kaliteli. Bakacağız, göreceğiz onu. Yani dandik paslanacak vidalar gibi gözükmüyor bana. Montaja devam ediyorum. Arkadaşlar, Skyjet Rivero hakkında iki ayda, bir ayda, bir buçuk ayda yani yaptığım her şeyi paylaşacağım sizle. Uzun yol da yapacağız. Yol da yapacağız bu motorla. Ee, biraz şöyle söyleyeyim. Ee, burada herkes neyin ne olduğunu az çok biliyor ve ee, yaşadıklarımızı sizle paylaşacağız. Video içeriklerimizde değişik içerikler olabiliyor. Yani sürekli motor gelecek diye bir şey yok. Zaten sürekli motor atmış olsak canınız sıkılır. Üstte de push yazıyor arkadaşlar. Bizim Türkçedeki push değil. <laughs> İngilizce push. Ee, şöyle.